Cümleten selamun aleyküm. Ne? Hala videoyu beğenmedin mi? Gerçekten videoyu beğenmedin mi ya? O kadar emek harcıyorum. <laughs>
Treat me like white tees, don't get me dirty.
Şu hareketi yapsana.
Nagıl olmuş 5.90.
Kanar gönlümde. Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar pazartesinin adının neden pazartesi olduğunu biliyor muydunuz? Çünkü pazarertesi. Hadi bakalım. Hadi. Bunu da açıklayın oğlum hadi. Pazartesi, pazarertesi. Pazar günden bir sonraki gün pazartesi değil mi kardeşim? Pazarertesi he? Bu videonun amacı, videonun amacı olmamasıdır. Şimdi arkadaşlar videoya geçiyorum hemen. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öptüm, bay bay kardeşim. Oğlum bu sandalye nereye kadar gidebilir lan? Deney yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Sizi duyamadım.
Oh my god, bro.
Gün içinde evin içinde osuruyor musun?
Karşılaştım ilk videoya bak. Gün içinde evin içinde osuruyor musun? Evet. Bu ne oğlum böyle? Oyda al bunu korku videosuna koy, oynat birader. Canlı yayını izlemek için. Oğlum ben canlı yayına girdim lan.
Sempatuco! Sempatuco gelmiş. Oha!
Oğlum ne oluyor lan adam? <laughs> Adam müthiş ya.
Oha!
Hak ediyor abi. Adam tüp kaldırıp indirdi.
Kürekle vurdurturacaksınız şimdi yağlı kazık ben ya.
Kürek nereden çıktı oğlum? Odada niye kürek var?
Yine gözüm onda, düşerim yarı yolda.
Düşerim yarı yolda.
Bıraktım acı dolu ne varsa sildim sonunda. Gözyaşıma tek ortaklar yağmurlar.
Çok duygulandım birader.
Emre. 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 Emre.
<laughs> I just keep going. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Adam korkudan ses tonunu yıktı birader. Şuraya bak.
Lan buraya köpek mi girmiş?
Köpek değilim ben. Kurbanım.
Hatta yani goril Faruk'a benzemesi biraz benziyor mu sizce? Oh! Mbappe! What the Mbappe? Aa.
Sevda?
Serkan?
Vay be, adımı unutmamışsın. Duyduğuma göre evlenmişsin.
Evet evlendim hatta.
Ana gidelim. Ana bu abla kimdi? Senin adın nedir?
Oğlum Serkan babasından nasıl daha büyük olabilir? Serkan Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil. Serkan sadece 13 yaşında kardeşim. Oh man.
Aşkım eğer bir gün senle değil de başka biriyle olursam çocuğumun adını Serkan koyacağım.
Abla video çekiyorum. Video video. YouTube videosu. Birader bak bu iki oldu. Geçen de aynısını yaşadım. Çok utandım. Geçen de izliyorlar bak. Ben dünyanın en komik şakasını yapınca babam, Facebook'ta izlediği videoda osuruk ses çıkınca babam. Ya gülüşüne şu an güldüm biraz. Niye güldüm bilmiyorum. Hoşuma gitti ama. <laughs> Dünyanın <laughs> babasının suratına bak. Güzel güzel güzel.
I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier.
Agalarım şaka yaparken nasıl dönüşürüm oynat. Ayağa bak kenarda birader. Gülüşe bak birader, yaratık ya. Oo. Çocuk karakterlerin bağırma sesini canlandırıyor, bir de puanlıyor. <laughs> Oğlum bu nasıl video ya? Sonucu da çok güzel olmuş ses. Bu ne oğlum böyle?
Dünyaya bir kere geliyorsun. Böyle bir saate sahip olmak senin de hakkın.
Ulan yumurta seni yiyeceğim. Kıt kıt kıt. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
Enteresan bir video. O sonunda ne yaptı birader? Sonunu anlayamadım bu arada. Saklambaç oynanıyordur. Hırkaları değiştiren o iki çocuk. Acayip gıcık bir olay ya birader. Vallahi billahi. Hatta bunun videosunu çekmeyi düşünüyorum şu anda. Saklambaç oynuyordu. Ben bunu çok yaşadım ya. İki tane bir de yani gördüğüm halde habire böyle yapıyorlardı bak. Tam bir avel doldu bak. Haklı. Şu an gel sinirlendim. Ben bir mahalleye gitmiştim, oyun oynuyordum arkadaşlar, tamam mı? Çocukları ben yakaladım. Dedim ki işte Hüseyin sobe dedim. Bir anda birader bir çıktılar bak, yemin ediyorum bak böyle oldum. Çömlek çömlek patladı. Çömlek çömlek. Oğlum diyorum ki Hüseyin ben seni gördüm yani üstünü değiştirmeleri bir şey ifade etmiyor. Yüzünü gördüm gerizekalı. Çok sinirlenmiştim bir de beni orada dövdüler birader, şimdi aklıma geldi. Oğlum eskiden böyle bir şey bak, Amerika zorbalığı falan bir yana birader, Türkiye'de tanımadığım bir parka gittiğinde küçükken gerçekten çok değişik anlar yaşıyorsun. Aklıma geldi. Aklıma geldi şu anda. Çömlek çömlek patladı. Ananın... Neyse.
Don't worry.
What the?
Be happy.
Happy.
Abi öyle bir şaka yap ki aynı zamanda gerçek olsun. Zeynep Bastık.
Annem bana her zaman şunu söyledi. Oğlum her zaman gül. Gül ki bulutlar seninle beraber gülsün. O zaman acı ağlayan bir bulutsa benim acım ne annem bana doğum olabilir ne de sevdiği duvardan açan bir çiçekse. O zaman ben kimim? Yağmur mu yoksa bulut muyum?
Oğlum müzik nerede? Bu oyundan nefret ediyorum.
Bro, come on.
<laughs> Ya oğlum az önce gelen değil mi bu? Yine geldi karşıma.
Bro, come on.
<laughs> Delirdi.
Dürüm artı hüppüs, dürüm hüppüs, dürüm artı hüppüs, dürüm hüppüs, dürüm artı şekerleme, dürüm şekerleme, dürüm artı künefe, dürüm künefe. Bilgisayar otur evde git gel ke keşfederken.
Puding yapıyoruz. Ay kolum bakıcı. Çok yoruldum. Ben yoruldum çok, neresine de kaçıyorum.
Çok enerjik bir kadın ama. Çok beğendim şu an bu videoyu.
Anneanne nereye?
Kaçıyorum.
Ana kıyamam ya. <laughs> Yoruldu, uyumaya gitti ya.
Tam duvarla kafamı kıracakken kafamı sağa doğru çevirdim ve son anda kafamı kırılmaktan kurtardım.
Evladım sınıfta niye uyuyorsun, geceleri beşik mi sallıyorsun diyorlar. Hocam yanlış tahmin.
İyi dersler arkadaşlar. Sagolasın hocam. Sagolasın hoca. <laughs> Arkadaşlar ismi Sagopa Kajmer ya, Sago diyorlar. Sağ olasın hocam. Sagolasın. Evet.
Buyurun beyefendi kahveniz.
Oh.
O ne ya, parmağını sokmuşsun.
Al yala o zaman.
Oh, stop! Stop!
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Engin abi ne yapıyorsun abi ya? Engin abi gerçekten çok çok enteresan çıkışları olan bir adam ya. Çok ani çıkışları olan bir adam. Gerçekten keyiflendiriyor beni. Bu ani hareketleri ve <laughs> şeker yeme videosunda falan osuruk efekti falan koyuyor araya. Bayağı iyi.
Oh my god,
What is that? Buradan Sempatuco'ya meydan okuyorum.
Evet, ben Icardi'yim. Gerçek Icardi karşınızda. Şu an Türkçe konuşuyorum.
Saçlar güzel ama. Ananı satayım Venom. Venom, Venom, Venom. Among Us VR çok eğlenceli. Oğlum adam canavara dönüştü ama. Anam şunun dediğine bak hele. Ben ya boomer gibi bana komik geldi birader.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Yeni bir fizik yasası keşfedildi. Simülasyonda yaşıyor olabiliriz.
Hocam bir tane sorumuz var. Şöyle hemen sorayım sana. Hangisinde 2720 var?
Hangisinde var arkadaşlar sizce? Ben hemen söyleyeyim. 2 7 2 0 diyor. Yani virgül olduğu için 2 7 2 0 yani şu C şıkkı. Ben goril.
Şu gömleği çok beğendim Ahmet. 1 milyar olsa yine alacağım Ahmet.
<laughs> Oğlum tanımadığı insanlara mı bunu? Hareketlere bak. Sizce bu tatlı kız kim?
Evet arkadaşlar, sıradaki Japonya'ya.
Ya biliyorum ya.
Oo, güle güle kullansınlar. Kaliteli.
Büyük keyfim kaçtı birader ya.
Evet arkadaşlar.
Bir de kaliteli demiş. Ya yorum yapmayacağım ya. Alan ya Japonya gerçekten satmış olabilirdi hani böyle bir şey, anladın mı? Hayır, videoda çok fazla detay var. Bak.
Sıradaki sipariş Japonya'ya. Oo.
Bir de böyle yapıyor. Oo yapıyor. Hani keyif alıyor bu işten, anladın mı? Kokulu geldi. Oo. Bununla ilgili bir şey bulmam. Benim şu an biraz eğlenmem gerekiyordur. Reels'e meels'e girelim. Of of of. Gerçek değil değil mi bu? Değil ya. Ben de cahilim anasını satayım. Gerçek olabilir mi? Keşke gerçek olsaydı yazmış biri. Bu gerçek mi ya? Biraz kafam karıştı. Yani şu öne karattırıp bak şöyledir muhtemelen. Orası bence yani bilmiyorum aslında ama ön kardır. Arkaya belki yeşil green screen de böyle şey yapmıştık. Yeşil green screen de. Yani arka tarafı da böyle yeşil perdeyle şekillendirmiş olabilirler. Yani gerçek değildir buraya. Bak köpeğin döndüğü noktada acaba işte tam buradan mı başlıyor? Neyse.
Kayseri yalaması da Kayseri yalaması. İşte burada. Bir sonraki videoda ne yiyelim yorumlara yazın lütfen.
Bilmiyorum abi, ne yedim valla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kayseri yalamasını ye abi. Afiyet olsun abi. Bugün bu kadar yeterli arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Ama bir dakika, videoyu bitirmeden önce. Arkadaşlar yanında sarı yanarsa mutlu oluyoruz. Mor yanarsa duruma göre mutlu oluyoruz. Beyaz yanarsa mutlu olmuyoruz. Şimdi anlayacaksınız zaten, ben çığlık mığlık atarım, oradan çözersiniz. Yani Xabi Alonso gelirse mutlu olur. 10 taneden bir şey gelmeyecek zaten. Onu bir geçeceğiz. Yani beyaz oldu. Hep böyle olacak. Adamsınız lan adam. Vermezsiniz. Vermezsiniz. Bir kere ya. Ya bir kere şaşırt beni ya. Hadi gel bunda kardeşim. Koltuğun üstünde kafamın üstünde duracağım. Bunda gelirse. Şaşırdık mı? Hayır. Tabii ki. Gel yarım ol. Ya biz... Ama bari mor gelseydi bir tane. Belki Zinchenko gelirdi ya. Püh, ananı bilmem ne yapayım senin ya. Son iki taneden gelirse bak. Olaysız alıyoruz. Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlara bu yıl gerçekleşmesini istediğiniz bir şey yazın. Ama gerçekleşebilecek de bir şey yazın aynı zamanda. Hani gidip de uçmak istiyorum falan gibi şeyler yazmayın. Anladınız siz. Belki olur. Yılın bitmesine daha var. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.